İstanbul Sultangazi'de devriye görevi yapan polise bıçak çeken bir kişi mahalleyi karıştırdı. Ara sokakta yakalanan saldırgan kıskıvrak gözaltına alındı. Kaçarken sokağa fırlattığı bıçağa da el konuldu.
Basın, basın.
Polise bıçakla saldırdı, kaçtı, sokakta ortalığı birbirine kattı. İstanbul Sultangazi'de görevli polis ekibi devriyedeydi. Yanlarına 35 yaşında bir kişi yaklaştı. Bir anda cebindeki bıçağı çıkarıp saldırıya geçti. Neyse ki polisler yaralanmadı, saldırgansa kaçtı. İhbar üzerine çok sayıda polis harekete geçti. Yaşanan kovalamaca sonucu saldırgan ara sokakta yakalandı. Ancak yakalandığı sokakta gerginlik çıktı. Polisle mahalleli arasında tartışma çıktı.
Basın, basın.
Önce şüpheli gözaltına alındı. Ardından da attığı bıçak bulundu. Gözaltına alınan şüphelinin psikolojik sorunları olduğu öne sürüldü. Emniyetteki işlemleri devam ediyor.